Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir Roblox parkur videosu ile karşınızdayım. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir, böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. Bakalım bu parkurda bizleri neler bekliyor. Sizinle beraber oyuna giriş yaptım. Bakalım parkurumuz nasılmış. Gördüğünüz gibi değişik bir parkurdayız arkadaşlar. Sanırım bu parkur her hafta ya da her ay değişiyor. Öyle hatırlıyorum. Gördüğünüz gibi bu haftada böyle bir parkurdayız. Şurada korkmuş bir adam var. Elinde silahla bekliyor köşede. Burada kusan bir adam var. İkisiyle de konuşacağız. Bakalım neler diyorlar ya. Merhaba beyefendi, ne oldu? Niye korkuyorsunuz? Zombi saldırısı var, sakın gitme. Ne? Zombi mi? Nerede? Etrafımızı sardılar. Beni bırak, sen devam et. Ya ben zaten seni bırakacağım da. Zombiler nerede? Parkurun sonuna doğru göreceksin onları. Çok korkuyorum. Benim bir tane mermim kaldı. Allah Allah. Bu adam niye kusuyor buraya? Beyefendi neden kustunuz? Zombi beni ısırdı, dönüşüyorum galiba. Ne? Zombi mi ısırdı sizi? Evet, beni zombi ısırdı. Ağzımdan yeşil sıvılar çıkmaya başladı. Benim rengim beyazdı ya, yeşil oldu. Peki bundan kurtulamıyor musunuz? Zombiye mi dönüşeceksiniz? Panzehiri bulursan olabilir. Panzehir mi var? Hayır yok, daha icat edilmedi. O zaman ne konuşuyorsun be? Parkurda dikkatli olmalısın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zombi saldırısı altındaymışız. Bakalım parkurumuzda bizi neler bekliyor. Parkurumuza... Aha! Ne oldu lan? Zıplamayacak mıydık orada ya? Dur bakayım. Aa, ana. Zıpladım, öldüm. Devam edelim. Aha, bunun üstündeymiş. Az önce çıktım, yandım ya. Aha, birisi ölmüş. Beyefendi iyi misiniz?
İyiyim. Sadece biraz bayıldım. Sen nasılsın?
Beyefendi size ne oldu ya?
Şurada zombi akını geldi. Benim birisi kafama vurdu. Ayaklarım gitti. Görüyor musunuz? Ayaklarım yok.
Ayaklarınız yanınızda.
Hissetmiyorum ama ayaklarımı ya. Siz dikkatli olun ya. <laughs>
Arkadaşlar zombiler adamın ayağını kopartmış ya. Dikkatli olmalıyız. Bu parkuru bitirdik. Şöyle, burası spor salonu mu? Spor salonundan devam ediyoruz. Aha! O neydi lan? O ne?
Wow, ben Spiderman'im.
Ne?
Ben Spiderman'im.
Nasıl Spiderman oldun sen?
Zombiler beni ısırdı, Spiderman oldum. Arkadaşımla beraber tavandan tavana geziyoruz ya.
Beyefendi siz hastasınız ya. Burada da arkadaşı var. Beyefendi niye duvardasınız? Duvarda gezmeyi çok severim ben. Sizi de mi zombi ısırdı? Evet, beni de zombi ısırdı. Çok güzel değil mi? Rengim yemyeşil oldu. Çok güzel. Beyefendi siz delirmişsiniz, ben gidiyorum ya. Şöyle kapıdan geçtik. Yeni bir parkurdayız. Yine tavanda asılı adamlar var ya. Yerde Doritos, çikolata ve Coca-Cola var. Aa, göremiyoruz, dur. Coca-Cola var arkadaşlar. Aha. Doritos'un üstüne bastık kola. Ulan ne oluyor burada? Ulan ulan. Biz zombi seni yiyeceğiz. Biz zombi seni yiyeceğiz. Anam zombiler burada. Şuradan mı devam edeceğiz acaba? Aha. <laughs> Arkadaşlar parkurumuzu bulduk. Zombi yolundan değil, böyle boruların içinden devam ediyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Aha, hızlandım, bir şey oldu. Burası neresiymiş be? Kiremit mi bunlar, ne ya? Betonlar var yerde. Burada.
Aha. Yana bakacağım diye öldüm ya. Doğma süresi biraz uzun sanki. Neden kısaltmadınız be? Şimdi iki taraf var burada. Birisi bu taraf. Acaba tuvaletin içinden mi gideceğiz? Evet, tuvaletin içinden gidecekmişiz. Aha, elindeki ne onun be? Dur konuşalım. Merhabalar beyefendi.
Merhabalar. Nereye gidiyorsunuz acaba? Tuvaletleri yeni temizledim. Yerlere basmayın lütfen.
Beyefendi parkur buradan geçiyor ama.
Doğru diyorsunuz. Parkur buradan geçiyor. Şöyle sağdan ilerle.
Beyefendi orası sol ama.
Tamam, soldan ilerle, beni düzeltme.
Adam aşırı sinirli, gidelim. E buradan nereye gideceğiz?
Bana bir daha soru sorma.
Adam çok sinirli ya. Aha, tuvaletin içine doğru giriyoruz ya. Bakalım ne olacak. Aha, bir yere geldik.
Anam, kanalizasyondayız ya.
Öf, çok kötü kokuyor burası. Şöyle devam edelim ki. Bunlar neli su arkadaşlar, biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ya. Ben şu anda söyleyemiyorum. Buradan atladım. Aha, geçtim. Buradan da atladım. Aha, geçtim. Beyefendi nasılsınız? Adam konuşmadı bizde ya. Şöyle devam edelim. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bitkiler mutant olmuş ya. Şöyle bidonların, varillerin üstünden devam edelim. Adam öldü bu arada. Şu anda hafif bir kasma var oyunda. Niye acaba? Bu bilgisayar neden kasıyor? Dünyanın parasını verdim be. Aha, oyun beni duydu, yandırdı ya. Özür dilerim beyefendi, size artık laf etmeyeceğim. Şöyle devam edelim buradan. Hop. Bu parkurda bitirdik. Burada yeşillere değmeyeceğiz galiba. Buradan hızlı bir şekilde ilerleyebilecek miyiz? Yanmamam lazım. Yanmamam lazım. Yanmadım. Ve buradan kapıdan girişimizi yapıyoruz. Böyle bir karanlık oldu ortalık. Göremiyorum beyefendiler. Evet geldik. Aha, adam parçalandı ya. Adamın kafası burada, ağzı burada ya. Şöyle devam edelim. Buralara değersek adam gibi parça... Adam nasıl yandın lan burada? Burada nasıl yandın onu ya? Aha, oyun salonuna geldik. Sinirli adam yine burada. Şöyle devam edelim bakalım ne diyor. Beyefendi az önce siz tuvalette değil miydiniz ya?
Ben tuvalette değildim. O benim ikizim.
Az önce o adam bana çok bağırdı.
Evet, o biraz sinirlidir ama ben sinirli değilim. İstediğinizi sorabilirsiniz.
Beyefendi nasıl ilerleyeceğiz buradan ya?
Şöyle soldan ilerleyeceksiniz. Kapıyı açacaksınız anahtarla. Anahtarı bulmanız lazım ama.
Aa, anahtar bulmam lazım. Bakayım anahtarı nerede bulacağız? Allah Allah. Şimdi anahtar varmış arkadaşlar bir yerde. Anahtarı bulmam lazım. Aha, anahtar buldular. Anahtar nerede be? Aha, burada burada. Aldım elime arkadaşlar anahtarı. Gördüğünüz gibi anahtar. Teşekkür ederim beyefendi. Aha, geçtim. Şimdi parkurumuza devam ediyoruz. Nereden gideceğiz? Buradan mı gidiyoruz? Kayboldum. Aha. Aha, bu kutuların üstünden mi atlayacağız? Dur bakayım. Evet, kutuların üstünden atlayacakmışız ya. Ana. Lan ne oldu? Adam kutuların üstüne çıkınca ben de çıkacağız sandım. Tüh, bir daha anahtar almamız lazım. Şöyle anahtarı alalım. Elimize alalım. Buradan devam edelim. Bu az önce geldiğimiz yerde. Burası değil ya. Bak onlar da yanlış yerden gidiyor. Şurası şurası. Beni de yolumdan ettiler. Aha, burada ne var?
Ben yüzmeyi seven zombi, seni yiyeceğim.
Aha, bir ayağı da yok. En iyisi biz yemeden koşalım. Ne diyor? Yerler kaygan diyor, düşebilirsiniz diyor. Lan zombi saldırmış. Yere düşüp ölsem ne olacak ya? Şöyle devam edelim. Burayı da bitirdik. Aha.
Ben buraya sıkıştım, yoksa seni yiyecektim. Şu anda gelemiyorum ama seni yiyebilirim.
Sen oraya sıkıştıysan sen beni yiyemezsin arkadaşım. Şöyle devam edelim. Hop. Aha, burada sinirli adam var. Acaba az önceki mi? Beyefendi, siz az önce kapıyı tutmuyor muydunuz?
O benim üçüzüm.
Siz üçüz müsünüz ya?
Evet, biz üçüzüz. Bu işe beraber başvurduk. Her kapıda biz varız.
Oyunda ne yapacağım?
Görüyorsun adamlar balon fırlatıyor. Onlara değme sakın.
Yoksa ölürsün ha. Beyefendi sinirli misiniz yoksa iyi misiniz, ben anlamadım ya. Bu ikisinin karışımı. Şimdi balon atıyor. Aha tüh. İlkinde düştük ya. Balonu takip etmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa ölüyoruz ya. Hemen bir şey satmaya çalışıyor bana. Şimdi bu balonu atsın, attı. Sen at balonu. Aha attı. Bu da attı. Sen at. Aha attı. Evet, geçtik burayı da. Buradan kapıdan giriş yapıyoruz. Hop. Burası neresiymiş? Anam. Boru sızdırıyor beyefendiler. Tamir ediniz lütfen. Şu şekilde devam edelim. Burayı da bitirdik. Şimdi buradan şöyle devam edelim. Aha. Tüh. Bütün su kafama geldi be. Bu kapıdan da girişimizi yapmış bulunmaktayız. Bakalım ne bekliyor bizi. Aha. Burada aynı adam var ya. Beyefendi tahmin edeyim siz dördüzsünüz. Aa, nereden bildin ya? Dört kardeşim var benim ya. Başka kardeşiniz var mı acaba? Olabilir, hatırlamıyorum. Bu çok kardeşim var benim ya. Bunlar arkadaşlar 8'iz de çıkabilir. 10 kişi de çıkabilir ya. Şimdi buradan bunun içine giriyoruz. Yine bir kararma oldu. Buraya geldik. Arkadaşlar oradan çıkan hava bizi yere atıyor. Onu nasıl yapacağız bakacağız şimdi. Doğu be. Acaba şöyle zıplayarak mı geçeceğiz? Evet, zıplayarak geçiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Yoksa içerideki hava bizi itiyor. Şuradan nasıl atlayacağız? Atladık. Buradan nasıl atlayacağız? Böyle geçtik. Boruların içinden devam ediyoruz. Aha. Burada küçük bir yer var. Oradan şöyle geçelim. İleride lazerler var. James Bond gibi geçmemiz lazım. Aha lan yanıyorduk, geri çıktık. Hop. Duralım. Hop geçelim. Dur. Hop geç dur. Aha tüh. Ya arkadaş ya, beklesene biraz daha. Biraz daha beklesen geçeceksin ya. Şimdi bekliyoruz. Geç. Dur. Geç. Dur. Geç. Son iki tane kaldı. Buradan da geçtim. Son bir arka. Allah belanı versin. Ben niye böyleyim ya? Neden böyleyim? Neden? Neden? Yine yandık. Burayı üçüncü defa yaptım ya.
Burayı da bitirmiş bulunmaktayız. Zor oldu ama bitirdik. Yeni bir yere giriyoruz. Evet arkadaşlar, bundan sonrasına devam edeceğiz. Video biraz uzun olmuş. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. İkinci bölümde bakalım bizlere neler bekliyor bu parkurda. İkinci bölümde görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.